Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sahife otuz dokuz. Şşt. Sahife otuz dokuz.
Otuz dokuz.
Hadi bakalım. Evet. En son geldiğimiz yer artık diyor o sesin, sura üflenecek olan o sesin ş, şiddetiyle her yer perişan olacak. Çok müthiş bir sesin tesiriyle bütün canlılar ölecek. Yer ve göklerin düzeni bozulacak. Yer ve göklerin düzeni nedir? Yerlerin düzeni, yerde bulunan şeylerin düzenli olarak yaptığı şeyler. Mesela dağların yürümesi. Mesela denizlerin tsunami gibi dalgalar yaparak artıp eksilmesi.
Ağaçın yürümesi.
Mesela yeryüzünde bulunan bitkilerin yeşermesi, büyümesi.
Çoğalması.
Bunların hepsi yeryüzünün hareketleridir.
Ağaçların yürümesi.
Gökyüzünün hareketleri nelerdir? Güneşin ve ayın doğup batmaları.
Güneşin batması. Bulutların hareket etmesi.
Gölgeleri şey güneşleri, bulutların gölgelerin güne, bulutların hareket etmesi. Rüzgarların esmesi.
Ağaçların yürümesi.
Rüzgarların esmesi. Gökyüzündeki gezegenlerin gide gide büyümesi,
Evet.
Ağaçların yürümesi.
iyicene genişlemesi gökyüzünün.
Evet.
Bunlar hep gökyüzünün hareketleridir arkadaşlar.
Evet.
Ama sura üflendiği zaman, İsrafil aleyhisselam sura üflediği zaman gökyüzünde ve yeryüzünde ne varsa hepsi hükmünü yitirecek.
Maalesef yok oluyor.
Lan spastik engelli sus. Artık kıyamet kopmuş oluyor. İşte bu durumda kıyametin kopuşu gerçekleşmiş oluyor. <clears throat> Daha sonrasında Allah'ın emriyle İsrafil aleyhisselam sura ikinci, se- ikinci sefer üfleyecek. Ve tüm insanları tekrardan diriltecek.
Ağaçların yürümesi. Evet.
Peki tüm insanlar tekrardan dirilince toplanacakları yerin ismi nedir?
Evet.
Mahmutçum susar mısın?
Ahiret hocam, ahiret.
Susar mısın Mahmutçum?
Ahiret günü.
Mahmutçum sus. Arkadaşlar, ikinci sura üflendikten sonra insanların gömüldükleri yerlerden veya işte ruhlarının gömüldükleri yerden çıkartıldığı andan itibaren Bütün mahşer yerinin ortasına toplanacaklar. Biz o meydana mahşer meydanı deniliyor diyoruz.
Kudreti sahara.
Sus oğlum. Mahşer meydanı bütün insanların hesap anında toplandığı alandır. Çok büyük bir alan. Ve bu alanda Hazreti Adem Aleyhisselam, ilk insan Hazreti Adem Aleyhisselam'dan ta son in insana kadar kimler varsa bunların hepsi o alana toplanacaklar ve orada mahşer yerinde hesaba çekilmek üzere bekleyecekler arkadaşlar. İşte bu toplanma alanına biz mahşer diyoruz. İşte bu ikinci dirilişe, öldükten sonra dirilme anlamına gelen ba'th ba'del mevt denilir. Artık herkes Allah'ın huzuruna çıkarılacağı ve dünyada yaptıklarından hesaba çekileceği için çok tedirgindir.
Evet.
Müslümanlar, mahşerde toplanacağız. Yapılan şeylerin hesabı bize sorulacak.
Evet.
Dolayısıyla ibadetlerimizi ve namazımızı çok güzel kılıyor muyuz?
Evet.
Hayır.
Namazını ve ibadetini güzel kılmadığı halde ben kılıyorum diyen insan Allah katında mesuldür.
Evet.
Kiramen katibin melekleri tarafından iyilikler ve kötülüklerin yazıldığı amel defterleri insanlara verilecek. Ve herkes dünyada yaptıkları amellerinden sorgu suallere çekilecekler ve o amellerini hazır bulacaklar.
Git ya.
Ne kadar amel yapmışlarsa işlemiş oldukları bu amellerden mesul olacaklar. Demek ki sağ tarafımızda ve sol tarafımızda bulunan melekler bizim işlemiş olduğumuz şeyleri yazıyorlar.
Münker.
İyilik yazan melekler sağ tarafta yazıyor. Kötülük yazan melekler sol tarafta yazıyor. Ve bunlar insanın günlük, anlık ne işlemişse hepsini yazıyorlar. Ahirette de Mevla'nın huzurunda bize verilecek bu defterler.
Evet, ondan sonra.
İşte o defterlerden hesaba çekileceğiz arkadaşlar.
Ömer ya. Ömer ya.
Çekildiğimiz hesaptan biz mesul olacağız.
Evet.
Yaptığımız şeylerden biz mesul olacağız.
Evet.
Onun için güzel şeyler yapmaya çalışalım. Onun için iyi şeyler yapmaya çalışalım ki sağ tarafımızdaki melekler hep iyilik yazsın.
Evet.
Peki Allah'ı tanımayanlar, yani ne demek tanımayanlar? Allah'ı Allah olarak kabul etmeyenler.
Ya ne?
Allah'ı Allah olarak kabul etmeyenler, Peygamber Efendimizin risaletlerini inkar edenler. Risalet ne demek? Gönderilmesi demek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olarak gönderilmesini kabul etmeyip Muhammed peygamber değildir, o Allah'ın Resulü elçisi değildir deyip inkar eden kafirler,
Hayır, peygamber.
Dinin asıllarından bir tanesini dahi inkar edenler sürekli cehennemde kalacaklardır. İmanın şartından herhangi birisini inkar eden, Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, bunlardan herhangi birisini reddediyor adam. Mesela diyor ki melekler yok. Mesela diyor ki peygamberler yok. Mesela diyor ki kitapları yok Allah'ın. E böyle olduğu zaman, işte böyle olduğu zaman sevgili kardeşlerim, o insanlar ebedi olarak cehennemde kalacaklar. Peki günahlarını tövbe ederek affettirenler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaati ve daha başka sebeplerle günahları bağışlanan müminler ise cennete girecekler. Allah hepimize girmeyi nasip eylesin.
Amin.
Peki günahları affedilmeyen diğer müminler ne olacak? Bunlar günahlarının cezasını çektikten sonra, yani cehennemde birazcık cızbız yandıktan sonra, yani tövbeleri kabul olunduktan sonra veyahut da şefaatçileri kabul olunduktan sonra cennete girecekler.
Cennet. Hmm.
Allah'ın izin vereceği alimler, şehitler, diğer peygamberler de bu insanlara şefaat edecek. Şefaat etmek ne demek? Kayırmak demek.
Kurtarma.
Kayırmak, kurtarmak, yardımcı olmak demek. Ve müminlerin bağışlanması için Allah'a niyazda bulunacaklar. Ya Rabbi filanca kulu affeyle. Ya Rabbi falanca kulu affeyle. Gel yavrum. Gel. Hoca ders anlatırken dinletilme, dinlenilmesi lazım.
Evet.
Mahşerde bütün canlılar Allah'ın haklarından hesaba çekilecek. Ayrıyetten birbirleriyle de hak hususunda hesaplaşacaklar. Mesela hoca burada yırtıp yırtıp garda, gırtlağını anlatırken dinlemeyen arkadaşlarından ahirette hesap alacak.
Al.
Dalga geçen, dersi önemsemeyen, her gün günün dersini yapmayan insanlardan ahirette hoca hesaba soracak.
Hesabını soracak. Hayır.
Bu dünyadaki hesabı demiyorum ha. Buradaki kolay olur. Hepimiz karşı karşıya çıkarız. Deriz ki yapmıştın, yapmamıştın, ne oldu, ne bitti, o bitti. Buradaki hesap bitti gitti. Peki ahirette nasıl olacak? Uf, o kadar insanın önünde. O sizden hak almak isteyen insanlar haklarını daha daha fazla almaya çalışacaklar.
Ya, al.
Daha fazla hak alıp cennete daha fazla sevapla girmeye çalışacaklar. İşte hesaplaşacağımız o günde Rabbim hesabımızı kolay eylesin. Amin.
Amin.
Allah'ım dünyada ahirete hesap götürmemeyi nasip eylesin. Amin.
Amin.
Onun için az konuşmak çok güzel bir huydur ki ahirette ne güzel az hesabın olur. Hakkı olan diğerlerinden o insan ne yapacak? Hakkını alacak sevgili kardeşlerim. İşte böylece bu dünyada <coughs> bu dünyada işlediğimiz amellere dikkat edelim. Sağımızda solumuzdaki meleklere bunları güzelce ne işletmeye çalışalım.
Ve ahirette Mevla'nın huzuruna çıktığımızda iman selametiyle onun huzuruna varmayı hedef yapalım kendimize. Sevgili kardeşler, burada ekleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum da burada ekleyeceğim şöyle bir şey var. Ölüm bir koç halinde getirilecek. Ölüm dediğimiz insanların hayatlarının, hayvanların, bitkilerin hayatlarının sonunu geldiğini anlatan şey ölüm. İnsanların huzuruna yüksekçe bir yere getirilecek, bir koç şeklinde kesilip kurban edilecek. Sonra o kurban edilip bittikten sonra cehennemde ebedi kalacak kafirler öyle bir çığlık atıp bağıracaklar ki onlara soracaklar, ne oldu, niçin çığlık atıp bağırıyorsunuz? Onlar diyecek ki artık bundan sonra bize ölüm yok. Cehennemde kaldığımız ve azap yediğimiz her zaman iyicene ölümsüzleşeceğiz. Ve ölümsüz bir hayatta ebedi ve sonsuz bir şekilde azaba düşmek çok acı verici deyip bağıracaklar. Aynı şekilde müminler de çok sevinecek. Çünkü ebedi olarak cennette kalmak o insanlara nasip olacak. Rabbim cümlemize amel defterimizin sağ tarafından verilenlerden eylesin. Amin. Amel defteri sağ tarafından verilen kardeşlerim, o amel defteri sağ tarafından verildiği için bunu anlayacak. Aa ne güzel, benim hesabım kolay olacak. Cennete gireceğim inşallah diyecek. Amel defterleri sol tarafından verilenler günahkarlar olacak. Cehennemde yanıp bittikten sonra tekrardan su, yani hayat suyuna girdirilip çıkartılıp daha güzel bir deri ve et bahşedilip onlara verilip ondan sonra cennete sokulacak. Ama ve lakin sol eli sırtından sokulup göğsünden sol eli çıkarttırılıp amel defteri arkalarından uzatılarak verilen insanlar ise hiç cehennemden çıkmayacak olan kafirlerdir. Allah'ım bu halden ve diğer halden sana sığınırız.
Amin.
Ya Rabbi bizleri kitabı sağından verilenlerden eyle. Amin. Çünkü onlar ebedi olarak cennette kalıcıdırlar. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.